6 Mayıs kara gündür, söndür cellat ocağı söndür. 6 Mayıs kara gündür, söndür cellat ocağı söndür. İpi taktın denizime, döndür cellat yüzünü döndür, döndür cellat yüzünü döndür. Ne kar dedim ne de tipi, yetiştirdim fidan gibi. Ne kar dedim ne de tipi, yetiştirdim fidan gibi. Benim yiğit aslanıma nasıl kıyıp taktın ipi, nasıl kıyıp taktın ipi. Seni seni zalim seni, can istersin yeni yeni. Seni zalim seni seni, can istersin yeni yeni. Kan ağlıyor bak gözlerim, nasıl astın inanımı, nasıl astın inanımı. Kan ağlıyor bak gözlerim, nasıl astın inanımı, nasıl astın inanımı. Can verenler bunca biziz, koparılan gonca biziz. Can verenler bunca biziz, koparılan gonca biziz. Sallanıyor yağlı ipte inan Yusuf ve de Deniz. Sallanıyor yağlı ipte inan Yusuf ve de Deniz.